Merhaba arkadaşlar. Haftada Bir Gün kanalına hoş geldiniz. 3 gün önce Anker'den güç bataryası siparişi vermiştim. Şu anda elime ulaştı. Kutu açılımını beraber yapmak istiyorum. Şunu açtım ben. Üstünü. Kutuyu. Anker'den Solix C300X güç bataryası aldım. Bunu nerelerde kullanabiliyoruz? Telefonlarda, laptoplarda, dronlarda, kameralarda, tablet ve mini buzdolabı da kullanabiliyoruz. Ben bunu niçin aldım? Çadırda kullanmak için aldım. Telefon bataryası, işte drone, ışık kullanmak için. Kutuyu açıyorum. Kutu güzel paketlenmiş. Bir tane Anker'in güç bataryası. Anker Solix'in kullanım kılavuzu. Bunda başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bunda sanırım bir tane güç fişi, bir tane de askı aparatı var. Cihazımızı açalım. Cihazımız, evet, dediğim gibi Anker'in Solix C300 modeli. Şu yan tarafında güç girişi var arkadaşlar. Şu güç girişini takıyoruz. Tutma aparatı var. Yanda askı, omza asmak için askı aparatı var. Yanlarda böyle havalandırma var ayrıca iki tarafında. Şimdi arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz alan fener. Şurası çakmaklık alanı. Burada 3 tane Type-C girişi var. Bir tane USB girişi var. 2 tane de 230 watt elektrik prizi var. Güzel, hafif, 4 kilo ağırlığında diyor kataloğu ama 4 kilo, evet 4 kilo var. Evet arkadaşlar, açalım.
Evet, şu anda fabrika yüklemi 31-32 gösteriyor. Öyle demişlerdi zaten. Şu anda açıldı. Sessiz. Sessiz. Ben arkadaşlar çakmaklıkla ilgili bir şey çalıştıramayacağım şu anda. Burada 3 tane düğme var. Bu çakmaklığı devreye sokuyor. Şu USB girişlerini ve Type-C girişlerini aktif ediyor. Şuradaki tuş. Yanıp yanıp sönüyor, görüyorsunuz. Bu ekranı kapatıyor. Burası da açma kapama düğmesi. Evet arkadaşlar, ben bunu denemek istiyorum. Bir hava üfleyici var. Bunu bir USB'ye takalım. Bakalım çalışacak mı? Evet, çalıştı arkadaşlar. Yani şu anda 31 gösteriyor. Ekran gitti. Evet, 31, 5, 1 watt alıyor arkadaşlar. Bu çalıştı. Bunu çıkaralım. USB girişi bir tane olduğu için evet arkadaşlar, kulaklığı da şarj ediyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar hava üfleyicini çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Batarya kendisini ekrana kapatıyor. Ekranı açmak için bu üst taraftaki yere basıyoruz. Evet, ışık arkadaşlar. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe ve kapatıyor. 3 kademeli. Dediğim gibi Anker Solix CX 300 güç bataryası. Hayırlı olsun diyelim. Bir deneyeceğiz. Kamplarda bakalım ne kadar işimizi görecek. Memnun muyuz, değil miyiz? Sizlerle göreceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.